Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün otomatik eşleşmeye Livik girdim ama beni, evet gerçekten takım arkadaşım sağ olsun bizi buraya attı. Ulan olan biz oldu, bu ülkede yanan biz olduk ya.
Help!
Harbi diyorum arkadaşlar, var ya sıkıntı yani.
Watch out!
Büyük şanssızlık yaşadık ama neyse ki silah bulduk.
Help!
Evet, Uzi bulduk arkadaşlar. Şöyle hemen karşıya geçeceğim. Çok silah sesi var gerçekten. Biraz sıkıntı. Gel gel.
I need attachments. Help! Help!
Hadi be. Ah lan. Çok hızlı atladık, olmadı. Abi ben atlamayacaktım aslında ama neyse. Güzeldi güzel. Aslında buradan çıkardık. Çok rahat çıkardık. Acele ettik arkadaşlar. Bir tık acele ettik. Bunu kabul ediyorum. Neyse abi, hiç yapacak bir şey yok. Şöyle takımın yana doğru uçmaya çalışalım gidebildiğimiz kadar. Ah be oğlum oğlum ya var ya, neyse. Söylenecek çok şey vardı arkadaşlar. Bir şey söylemeye gerek yok şu an. Yani olmadı maalesef. Başaramadık. Kabul edelim. Yok ama bayağı da vurdum lan. Bir demeç etti bana gerçi de neyse. Arkadaşlar biz hiç oralara şimdi gitmeyelim. Onlar zaten gelebilir, belki alan verir. Kötü bir başlangıç yaptık ama bakalım inşallah.
Watch out!
Evet şöyle yukarı çıkalım. Ama gerçekten üzüldüm ya. Öldüğüme bu sefer harbiden üzüldüm arkadaşlar. Çünkü orada güzel bir hareket yapacaktım da olmadı ya. Ne? Nereden sıktın lan? Gel gel senin var ya. E, ne oldu? Evet arkadaşlar maalesef elendi. Bizi erken sıkı yerini belli etti. Yapacak bir şey yok abi, böyle bam güm devam. Mücadele devam arkadaşlar. Bırakmak yok. Gittiği yere kadar abi sıkıntı yok. Ölürüz diriliriz, onlar önemli değil. Ama bırakmayacağız arkadaşlar. Bir mücadeleye sarılacağız ve bırakmayacağız abi. Evet A K'ye geçelim mi? U M P oynayalım ya, dur. Hep aynı silahlarına gitmeyelim. Aha. Oo. Niye bu taklidi yapıyorsun lan? Oğlum ona kim molotof attı? Aha sen. Tamam arkadaşlar. Çok güzel çıktık buradan üç kille.
Awesome.
Gerçekten çok güzel. Ama yetmez abi, yetmez. Oradan gerçekten çok iyi killer aldım arkadaşlar. Şimdi böyle gidiyorum. Bakalım buraya biri gelecek mi arkadaşını kaldırmaya falan. U M P'yi de çekelim yakın mesafe. Yani bilmiyorum, aksiyona girdim, bence bir şeyler yapmaya çalıştım. En azından fena değildi. Güzel. Güzel güzel. Bunlar niye öyle çatıştı lan birbiriyle bot gibi? Ay Allah Allah, bir, bir tuhaflık döndü orada ama ben sana söyleyeyim yani. Ona molotof atıyor, ona garip garip sıkıyor. Enteresan şeyler oldu orada. Neyse bununla ilgilenmeyelim.
Marked a location.
Aha yukarıdan ses geldi. Ne oldu? Aha, aha gördüm lan.
Marked a location.
Abi nereye gideceğimi şaşırdım ya. Neyse dur orayı hallediyor. Biz şu ön tarafa bakalım. O bizim diğer gitmiş bile. Bir tek ben buralarda geziyorum.
Watch out!
Olacak şey değil ya. Oğlum gidiyorum madem söylesene bana da. Arkadaşlar gerçekten beş altı şu anda rezil bir durumdayız.
Watch out!
Oha be oha.
Marked a location.
Ulan adam nereye gitti? Kesin arkadaşını uyandırmaya gitti. Ben sana söyleyeyim bak. Ben seni uyandırıyorum. Neyse hiç sıkıntı yok. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şurada ama ben yukarıdan gideceğim tabii, ne olur ne olmaz. Bizimki de arabayla geziyor burada. Ama bana gerçekten beş elli altı lazım arkadaşlar. İnşallah aradığımı bulurum. Ama orada var mıydı? A K var. A K. Şu anda A K oynanır mı? A K oynamayı denesem ya.
Watch out!
Neyse dur bakalım. A K dört X yapalım arkadaşlar bu maç. Hayda işte bu olmadı. Yok abi Scar olmaz ki ya. Mermimiz yok arkadaşlar. Maalesef şöyle yapacağız.
Oğlum adam bizi götürüyordu lan.
Watch out!
Ama bot muydu ben harbi anlamadım arkadaşlar. Oğlum sen de ölmez bir insansın lan. Neredesin sen? E bu kadar işte bak gittin. Hele şükür arkadaşlar ya. Adam gerçekten bizi bitirdi abi. Neyse o da bize nasip oldu. üç, üç kilo azmış ya ben. Sanki Allah Allah neyse. Evet alanımıza girdik abi. Hemen şöyle bir ağrı kesici arkadaşlar. En tazesinden abi. Aha sesler de gelmeye başladı zaten. Dur sakin ol. Bir tane ağrı kesici dönelim abi. Evet kill geldi tamam.
Watch out! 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 Their vehicle is smoking!
Evet arkadaşlar. Oo birinci olmuşuz.
We're the best.
beş kill'le çok iyi. Otomatik eşleşme girmiştim.
We are number one.
Evet çok güzel bir maç çıktı arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle dansımızla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.